Değerli hemşehrilerim, yeni başlangıçların yaşandığı, sevinç ve hüzünlerin iç içe geçtiği 2024 yılını geride bırakırken geleceğe ümitle bakabileceğimiz yeni bir yılı karşılıyoruz. Kırıkkaleli hemşehrilerimizin takdiriyle göreve geldiğimiz andan itibaren Kırıkkale'mizin sorunlarının üzerine ciddiyetle eğildik. Kırıkkale'mizin herkesin ihtiyaçlarına cevap veren, mutlu ve huzurlu insanların yaşadığı bir şehir olması için olanca gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Yeni yıl ile birlikte hizmete sunacağımız tüm çalışmalarımızda bugüne dek olduğu gibi bundan sonra da birinci önceliğimiz hemşehrilerimizin yararı olacak. Şeffaf, adil ve katılımcı yönetim anlayışımızı daha da geliştirerek güzel Kırıkkale'mizi hep birlikte daha da ileriye taşıyacağız. Bu duygularla 2025 yılının hak, hukuk ve adaletin egemen olduğu, kısır çekişmelerden uzak, bolluk ve bereketin eksik olmadığı Cumhuriyet şehri Kırıkkale'mizin daha da ileriye gideceği bir yıl olmasını diliyor. Tüm hemşehrilerimizin ve aziz milletimizin yeni yılını kutluyorum.